Kullu nefsin zâikatul mevt sümme ileyna turcaun. Sadakallahul azim. Rabbim kılmış olduğumuz öğlen namazımızı kabul eylesin. Üzkürû mevtâküm bil hayr. Üzkürû mevtâküm bil hayr. Üzkürû mevtâküm bil hayr. Ey cemaat-i müslimin ve ya ibadallahi salihin. Şu anda musallada hazır bulunan her kişiyi hali hayatında, bedeni sıhhatindeyken nasıl bilir, nasıl şahitlik edersiniz? Nasıl bilir, nasıl şahitlik edersiniz? Nasıl bilir, nasıl şahitlik edersiniz? Ahirette sorulacak olan kulluk, komşuluk, arkadaşlık, akraba haklarınızı helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Ben de helal ettim, helal olsun. Rabbim helal ettim diyen siz cemaatimizden razı olsun. Bu kardeşimizin çıkmış olduğu ahiret yolculuğunda kendisini en güzel şekilde muamele eylesin. Hata, günah ve kusurları varsa affeylesin. Peygamber Efendimiz'e komşu şefaatine nail eylesin. Geride bırakmış olduğu kederli ailesine sabırlar ihsan eylesin. Kabirde münkireyn meleklerine suallerini en güzel şekilde cevaplandırmayı, bizler de o hal ile hallendiğimiz zaman cümlemize nasip eylesin. Allah'ın rahmeti, mağfireti hepinizin üzerine olsun. Allah hepinizden razı olsun.
Her kişi niyetine.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Merhumun ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.